Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim Eren ve Efecan'a sürprizim var. Bakalım sürprizimi beğenecekler mi? Robotumuz Robot Berat. Bakalım şöyle size robotumuzu göstereyim. Vay canına. Şarja da taktık robotumuzu. Şimdi çocuklara sürpriz yapacağız. Tamam mı Robot Berat? Hadi gel bakalım robot. Çocuklar, benim size sürprizim var.
Ne keyfisi?
Koşun bakın burada. Gel Berat gel. Robot Berat gel buraya. Oğlum robot o robot.
Hayır, canavar.
Bak şimdi şuraya basınca robot hareketi yapacak. Yap bakayım.
Ben bir robotum.
Gördün mü?
Hı?
Bir daha yap böyle robotçuk, bir daha yapar mısın öyle?
Ben bir robotum.
Nasıl yürüyor robot, bize gösterir misin? Vay canına. Baksana Eren. Ellerine baksana, bunlar ne böyle acaba ya? Bunu nasıl yapmışlar? Bu nasıl bir robot böyle? Vay canına. Arkasına bakalım mı robotun? Dur, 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 dur. Gözüne de bakalım bir robotun ya.
Arkasına bakın.
Bakalım. Robota bakın. Şunu kapatalım. Şimdi arkasına bakalım robotun. Nasıl bir şeymiş arkası? Vay canına.
Burada da tepki vay vay.
Bakar mısın Eren robota ya? Diğer eline bakayım robotun. İndir onu, indir, indir. Oğlum robotu bozacaksınız en sonunda ya. Allah Allah. Ne kadar güzel robot. Sev Efecan, sev sev. Ay güzel robot. Arkadaşlar robotumuz canlandı, bakar mısınız? Robotumuz canlandı ve çocukları yakalıyor ya. Ay, Erencan yakaladı seni. Diğer diğerini yakalayacak mı acaba? Ay kaçtı Erencan, kaçtı kaçtı. Bu nasıl bir robot ya? Canlandı resmen arkadaşlar ya. Yakalıyor, Efecan da yakalıyor. Erencan gitti içeriye robot. Robot ya. Eren bu nasıl bir robot? Niye böyle oldu? Bunun ayarlarına ne oldu? Robot Berat. Eren Efe olamaz.
Evet arkadaşlar.
Eren kardeşini kurtar. Koş koş kardeşini kurtar Erencan. Robota bakar mısınız? Canlandı. Bir anda insana dönüştü bu robot ya. Aha yakaladı, Erencan'ı da yakaladı robot. Evet, nereye, ne yapacak acaba? Robot şimdi ne yapacak acaba? Seni oraya Efecan'ın yanına koyuyor. Bakayım ne yapacak? Robot konuştu. Onun yanına gel dedi. Evet.
Hadi gel biraz robotu da girelim.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne? Ne yapıyor?
Anne bunu aç.
Silahını mı açayım? Bunu abiye ver, abiye, abi açsın sana.
Aç. Aç.
Niye sessiz konuşuyorsunuz siz? Açamadım ben. Abiye ver, abi açsın. Ne? Uyuyor mu? Uyandırayım mı robotu? Robot! Oğlum! <laughs>
Baba, baba.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Göremiyorum sizi. Ne yapıyorsunuz siz orada? Bakayım bakayım ne oldu? Ne oldu? Ne yaptınız?
Öldürdüm, evet, evet öldürdüm.
Öldü mü robot? Bakayım. Erencan. Zaten biz size Berat'la şaka yapmıştık. Bu robot değil, biliyor musun? Bu bizim Beratcan ya. Dur Berat, şunu şurasını açalım. Bu bizim Beratcan. Bu Erencan'ın uzay kostümüydü arkadaşlar. Astronot kıyafeti yapmıştık anaokulunda olduğumuz için. Açamadım Berat.
Anne.
Ay elim sıkıştı.
Anne öldürdüm.
Gördünüz mü? Erencan. Oy kafası da sıcacık olmuş. Bak tak bakalım kaskı. Tak tak kaskı taksana anneciğim.
Anne abi.
Abi de mi olsun robot? Bakalım Erencan nasıl robot taklidi yapacak? O zaman şöyle bir şey yapalım mı? En güzel, en güzel robot taklidini kim yapacak?
Videoya görüşürüz.
Aa bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? <laughs> Erencan sizin yerinize cevap verdi. Tamam dedi arkadaşlar. Evet şimdi Erencan'a kostümü giydireceğim. Bakalım ne kadar güzel bir şekilde e, robot robot yok.
Bu şeyi oynayacağız.
Evet Erencan'a kıyafeti giydireceğiz. Bakalım nasıl bir robot taklidi yapacak Erencan. Güzel mi olacak, kötü mü? Bu arada videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar şimdi Erencan astronot kıyafetini giydi. Bakalım nasıl bir robot yapacak. Robot olacak daha doğrusu. üç, iki, bir.
Ben bir yabattım.
Robot. Sen böyle mi robot oldun? Sesin çıkmıyor mu? Konuşamıyor musun robot?
Konuşuyorum.
Konuşuyorsun arkadaşlar. Bu robot için lütfen videomuzu beğenir misiniz? Üzülmesin robotumuz. Yürü bakalım nasıl yürüyor bu robot? Vay Efe nasıl olmuş abi? <laughs> Şimdi Erencan, Eren, Erencan şimdi Berat'ı mı yakalıyorsun? Eren. <laughs> Yavaş yavaş çocuklar yavaş. Erencan dur. Eren Efe, Efecan, Erencan dur. Şimdi Efecan'a giydirelim mi kostümü? Şimdi kardeşine giydirelim onu.
Anamı ben kendim.
Çıkarabilecek misin?
Kaskıyı çıkarsam.
Kaskını çıkarayım. Tamam sen çıkardın zaten.
Abi, anne kendimden çıkartayım.
Bakalım Erencan nasıl çıkaracak kostümünü arkadaşlar. <laughs> Eren ne güzel çıkardın sen ya kostümünü. Evet az kaldı. Yardım etmemi ister misin?
Efecan bir dakika. <laughs> Efecan şimdi seni, sana giydirelim bunu, tamam mı? Bakalım sen nasıl bir robot olacaksın?
Ay sana gelecek.
Sen ben giydireceğim, evet. Evet arkadaşlar, küçük robot Efecan da burada. Bakar mısınız ne kadar küçük oldu, ayaklara bakın ya. <laughs> Efecan bir yürü bakayım, nasıl yürüyeceksin robot? Yürü bakalım. Evet. <laughs> Oğlum, senden büyük o ya. Yürü yürü yürü. Evet. <laughs> Gel bu tarafa doğru. <laughs> Yürüyen astronot geliyor. Küçük robot geliyor. Yakalayacak şimdi sizi küçük robot. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videolar gelsin istiyorsanız lütfen abone olup videolarımızı beğenin. Efendim anneciğim.
Bir de falan böyle oynuyor ya.
Evet, oynayabilirsiniz anneciğim.
Ama gel biliyorum.
O zaman ne diyoruz önce arkadaşlara?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki...
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Gel yakala. Kaç.